Merhabalar arkadaşlar, ben Sina ve bugün sizlere N B A Live Mobile'da kolay bir şekilde para nasıl kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle videoya hemen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ee, video bittikten sonra yorum ve görüşlerinizi e, yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak şunu söyleyeyim. E, şu an param yok. Neden yok diye soracaksınız. Çünkü e, Jamie Vardy'i aldım. Tamamen param bitti gibi. Sonra birkaç tane daha oyuncu aldım. E, kadroyu anladım. Mesela santraforlarım Oduro, Vardy, e, şöyle orta sahalarıma bakarsak Loa Lua, Keegan, Demor yeni aldım bunu da. E, Marcus Vinicius mu öyle bir şey. E, Pogatetz, Holgersson, Rosenberry, Briggs ve bu ne anasını satayım, Wang Ingu. Neyse arkadaşlar, e, bunlar çok önemli değil. Nasıl var diye aldım onu söyleyeyim. Satın alarak aldım arkadaşlar. E, bir miktar para ödedim. E, o şekilde var diye satın aldım arkadaşlar. E, bunun için e, bayağı para biriktirip ödemeniz gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? İlk olarak yapmanız gereken şeyi size söyleyeyim. E, canlı etkinliklerde, Live Events'ta yani e, N B A Live Mobile gibi, Mobile'daki gibi söyleyeyim, Live Events'ta e, canlı etkinlikte şunlar var arkadaşlar. E, izleme bir, izleme iki, izleme üç. Bunları tamamlıyorsunuz arkadaşlar. İzleme biri tamamladığınızda izleme iki açılıyor. İzleme ikiyi tamamladığınızda izleme üç açılıyor. İzleme üçü de tamamladığınızda e, size bir e, şey geliyor arkadaşlar. Bunu da planlara gidip şöyle etkinliklere gelin. Buradan arkadaşlar e, izleniyor. Buradan arkadaşlar size oyuncu izleme kartı verecek. Buradan ben bunu açtım. Biraz pişman oldum. altmış ikilik bildiğimiz Paul Pogba'nın abisi geldi altmış ikilik. Ama yani bayağı kötü geldi. Ee, gruplarda grubumuza falan baktım. Ee, soyadı Rodriguez açanlar var. Onlara eli çıkmış arkadaşlar. Ee, ben de bunu yaparken soyadı Rodriguez'i öneririm size. Ee, en azından bunda e, birkaç tane elit var. Ama kardeş rekabetinde büyük ihtimalle sadece Eden Hazard falan var elit olarak. Ee, soyadı Rodriguez'de James Rodriguez var. Bilmem bir tane stoper var. E, elitlerden bir sürü var arkadaşlar. Ee, onun dışında şu an e, şeyleriniz satılmıyor. Mesela tropiler satılmıyor. Çünkü yani para etmiyor. Yani para ediyor ama piyasa şu an berbat. Çünkü oyun daha Avrupa'ya daha açılmadı. Bunları yerleştirin arkadaşlar. Buradan e, para hızlı sat paketiyle para alın. E, o şekilde e, paraları alabilirsiniz. Buradan ne çıkabilir? E, şöyle bakalım neler çıkıyormuş bundan.
Yazıyorum bakalım. Ee, baş bilgiler şeyini göremedim. Ee, bir milyona kadar jeton değerine sahip bir jeton fişi arkadaşlar. Ee, bir milyona kadar, yani N B A Live'de Quicksell Pack gibi düşünün arkadaşlar. Ee, bir milyona kadar ulaşan şeyler, e, altınlar veriyor bize. Ben bunu kesinlikle sizlere öneririm arkadaşlar. Bu şekilde şansınız varsa çok iyi bir şekilde e, para kasabilirsiniz. E, onun dışında arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Bir tane altın tropi gerektiriyor. Gerileri zaten boş. E, altın oyuncu paketinizi alabilirsiniz arkadaşlar. E, bunda zorlanırsınız. Bunu hiç uğraşmayın bile. Yani şu an zaten çok erken bunlar için. E, onun dışında arkadaşlar e, yapmanız gereken şeylerden biri bronz oyuncuları koyun arkadaşlar. Böyle e, trophy pack alın. Trophy pack'lerle de işte e, hızlı sat paketi alın arkadaşlar. E, şöyle oyuncular kısmına baktığımızda burada Belçika bilmem ne bilmem ne bilmem ne diye gidiyor. Mesela buradan Kolombiya'ya gireyim arkadaşlar. Burada diyor ki bize sadece Kolombiya kupası ve üç tane e, şey istiyor. Bunları yaptığımızda arkadaşlar e, gümüş veya üzeri Kolombiyalı oyuncu verecek bize. Ne olabilir? Mesela e, neydi bu adamın adı neydi? Carlos Bacca olabilir falanlar filanlar olabilir. E, cidden sizin için çok iyi olabilir arkadaşlar. Bu şekilde e, onları satarak para kasabilirsiniz. E, diyeceğim şeylerden biri arkadaşlar e, şöyle göstereyim. Bol bol atak modu oynayın. Bence şu sezon zaman kaybı. Ben bir maç oynadım, zaman kaybı. Ee, o sezon bitene kadar iki tane üç tane atak modu oynarsınız. Ee, onları da bitirirsiniz. Aynı zamanda böyle para da kazanırsınız. Aynı paraya denk gelir. Ama farkı nedir? Taraftarınız artar ve e, oyun sıralamasına girersiniz. Ben mesela en iyi iki yüz ellide oyunda e, yüz yetmişinci sıradayım. yüz yetmişinci sıradayım. E, cidden burada bazı Türkler var. Mesela şöyle Bekir altmış bir var. Dikkatimi çeken onlar var. Mert ve R V P varmış mesela, Fenerbahçeli bir arkadaşımız. Ee, atak modu oynayıp sizin için e, daha çok para kasmanızı yararlı olabilir arkadaşlar. Arkadaşlarınızla maç yapabilirsiniz. E, geliriniz biraz düşük olur o zaman. Galiba N B A Live Mobile'de öyleydi. Galiba bunda da düşük olur arkadaşlar. Şu anlık size söyleyeceğim şey e, Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu pazar bölümünde e, kesinlikle bence kesinlikle böyle ticaret amaçlı para kasmaya çalışmayın şu an. E, oyun mesela iki haftaya Google Play'e çıkacak. iki üç hafta sonra bu iki haftaya çıkacak diye duydum ben daha doğrusu. iki üç hafta sonra siz bu oyuncuları e, alıp satabilirsiniz. Daha rahat bir şekilde para kasabilirsiniz. Diyelim iki bini alırsınız altın oyuncu, hemen aldan üç bine satarsınız. bin coins kardır. Kar kardır arkadaşlar. bin coins bin coins diye nerelere gidersiniz? O şekilde para kasabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun dışında denilecek pek de bir şey yok. Ee, kesinlikle bu planları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada e, oyunun başında size e, eğitim gösteriyor. O eğitim bitirdiğinizde e, şöyle, neredeydi o? Evet. Buradan arkadaşlar eğitim bölümüne girin ve bu kartları yerleştirin. Ben de şu an yerleştirin. Ben de şu an yerleşmiş bir vaziyette olduğu için açtım. Pro paket veriyor. yedi buçuk bin değerindeki pro paket veriyor arkadaşlar. E, günlük hafif idman var. Bunları da arkadaşlar şöyle şu şekilde yerleştirin arkadaşlar. Şu günlük şöyle göstereyim. Günlük hafif idman. Bunları yaparsanız arkadaşlar mesela bir saate yenilenecekmiş. Her gün bu yenileniyor. Bunları yaparsanız arkadaşlar yine pro paket alabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Onun dışında çok da söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Lige de bekleriz. İki kişilik yer varmış. Lige gelebilirsiniz yani. Siz de bekleriz arkadaşlar. Ee, sizler, sizlerle beraber sohbet ederiz. Belki maç yaparız yani. Güzel şeyler olabilir. Ee, neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ee, videoyu paylaşırsanız güzel olur yani. Neden olmasın. Ee, neyse arkadaşlar, çok uzattım. Hoşça kalın. Bay bay.